Başkanım, ortaklığa da altyapısı sağlam. Bu altyapısını geliştiren futbolcular da büyük esnaflarından çok daha iyi.
Van, Adana 963 plakalı araç sahibi. Aracınızı bulunduğu yerden almanız önemle rica olunur.
Ama geliştirildi.
63 Van, Adana 963 plakalı araç sahibi. Aracınızı bulunduğu yerden almanız önemle rica olunur.
Bunun temelini aldık. Bu kültür merkezimiz. 3000 kişilik turizm salonu. Proje hamam oluyor değil mi? Yok, hamam oluyor. Hamam projesi var. Onu veriyor musun? Yok, hamam. Bu hafif raylı sistemi planlama işleti. İkinci dönem projemiz. Şu planlama işlemini bitirdik. Proje hazırlıyor. Bu da şeyde bunu yapışık devlet modeli değil. Benim 20 bin metrekare turizm alanım var. İki tane ticari merkez, bir tane
Teşekkür ederim. 23 Mayıs Perşembe günü açılan yapı inşaat dekorasyon fuarımızın bugün son günü. Sağ olsunlar, katılım anlamında bir sıkıntı yaşamadık. Katılımcı firmalarımız olsun, ziyaretçilerimiz olsun, bayağı bir beklediğimizden fazla bir talep gördü. Burada fuarımızı ziyaret eden bürokratlarımıza teşekkür ediyorum. Özellikle Sayın Karaköprü Belediye Başkanımız Sayın Avukat Nihat Çiftçi bugün gün boyu fuarımızı gezdi. Burada katılımcı firmalarımızı motive etti. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki fuarı Karaköprü'de planlanmış olan bölgedeki fuar alanında daha modern bir şekilde yapmak için mücadelemizi sürdüreceğiz. Başkanımızın fuarımızın proje aşamasından bugüne kadar vermiş olduğu destekten dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Her zaman bizim gibi sivil toplum kuruluşlarının çalışmalarına destek veriyor. Kendilerine bundan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki sene önümüzdeki yıl Karaköprü'deki fuar alanında Firmalarla buluşacağımızdan dolayı teşekkür ediyorum başkanım.
Tabii dün de gelmiştim. Ben proje başlarken sağ olsun başkanımız Sadık Bey bize iletmişti. Bu tür projelere destek veriyoruz gücümüzle ama Şanlıurfa'nın da bir gerçeği var. Bu alanların eksik olduğu, olmadığı daha doğrusu. Bunları oluşturmak gerekiyor. Fakat ilk olması yapı, inşaat ve dekorasyon fuarını ben Şanlıurfa'ya çok şeyin kazandırdığını, üreten firmaların, distribütör firmalarının ürünlerini çok güzel bir şekilde sergilediği, katılım da gayet güzeldi. Ben Start Fuarcılığı, yine bu işte öncü olan, her türlü desteğini esirgemeyen TÜMSİAD Şube Başkanımız Sadık Bey'i, yönetim kurulunu tebrik ediyorum. Artık Şanlıurfa büyükşehir. Büyük düşünmesi gerekiyor. Gerçekten tanıtıma yönelik bu iş dünyada böyle yapılıyor. Şanlıurfa'da da böyle yapılacak. Dünyaya açılmak istiyorsanız, Türkiye'ye açılmak istiyorsanız bu tür organizasyonları destekleyeceksiniz ve bu tür organizasyonları daha çok modern, güzel yerde yapacaksınız. Burası da şehir merkezimizde ilk olması anlamında çok güzel bir yer. Gayet de düzenli, firmaların katılımı tamamıyla tıklım tıklım dolu. Vatandaşımız da ilk olmasına rağmen katılım gösterdi. Daha ileriki yıllarda sürekli hale geleceğinden hiç şüphem yok. Biz de bunun için zaten gerekli olan proje çalışmalarını yaptık, bitirdik. Uygulamaya geçeceğiz. Destek veren herkesi tebrik ediyorum, kutluyorum. Öncülük eden her iki kuruluşa da ben bu anlamda teşekkür ediyorum. Evet.
Biz de Start Fuarcılık olarak Şanlıurfa'da birinci yapı inşaat fuarını düzenlemekten gayet mutlu düzenleyip gideceğiz bugün Allah izin verirse. Mutlu bir şekilde ayrılacağız buradan. Bize Start Fuarcılık olarak burada destek olan bütün kurum kuruluşlarımıza, başta valiliğimiz olmak üzere hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah bundan sonra daha farklı ihtisas fuarlarında buluşmak üzere diyorum. Halkımıza da bize gösterdikleri ilgiden, fuarımıza gösterdikleri ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum.